Acaba arasam mı ya? Şimdi yine verip veriştirir. Bunun bu saatte ne işi var burada?
Ne oldu?
Nesrin nerede?
İçeride.
Çağır, gelsin, konuşacaklarım var.
Uyuyor oğlum. Ya bela mısın oğlum sen? Çek gitsene. Duyacak şimdi evdekiler.
Kim duyarsa duysun, kimin umrunda?
Uyuyor diyorum, uyuyor. Vallahi billahi uyuyor ya.
Niye hesap sorar gibi konuştu ki bu adam? Sanki akrabası değil de sevgilisi falan gibiydi.
Kalk çabuk. Ya sana diyorum kalk.
Uyuyorum ya.
Uyuma kalk, konuşmamız lazım. Kalk. Kız kalk, delirtme beni. Cüneyt geldi akşam.
Aman.
Ne sana göre aman tabii. Gecenin bir yarısı avazın çıktı kadar bağırındı buralarda. Kızım bu çocuk sana deli gibi aşık aşık.
E sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Zeynep'te kaldı dedim. Babası burada olmadığı için gidiyor onda kalıyor arada sırada dedim. Kalk şunu ara. Şimdi sorar morar ona şirkette. Rezil olmayalım.
Tamam kendime geleyim ararım.
Sen gene dün gece Kerim Bey'le beraberdin değil mi?
Anne Allah aşkına ya. İkide bir bunu sorup durmanın ne anlamı var?
Ah benim enayi kızım. Vallahi enayisin sen be. Daha ilk seferinde adamla beraber oldun ya. Ha sen bu evin hanımı falan olmayı hayal ediyordun ya. Rüyanda görürsün onu sen.
Sen öyle san.
Neyi öyle sanacağım be? Adamın kızı yaşındasın kızı. Biraz akıllı davransaydın adam seni belki nikahına alırdı. Ama şimdi çok beklersin kızım çok. Ha ama bak ben sana söyleyeyim. O adam seni ister nikahına alsın ister almasın. Çatır çatır sana bakmak zorunda. İsterse bakmasın. Benim adım Fatma'ysa bu evi onun başına yıkarım ha. Bütün sülalesine rezil ederim onu.
Yok öyle ama. Kerim bana bir ev bir araba alıp bu işten kurtulamaz. Sen istesen de istemesen de Kerim benimle evlenecek. Benim çok daha büyük bir sorunum var. O da Cüneyt.
O Cüneyt senin Kerim'le bir ilişkin olduğunu fark ederse seni mahveder.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.